Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turunda Fenerbahçe 1-1'lik bir ilk maçın rövanşında Romanya deplasmanında Vaslui'nin konuğu. Fenerbahçe sağ kanattan geliyor. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'ün ortası Caner Erkin kafa vuruşunu yapan oyuncu ve dakika 12 Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Bu golden tam 3 dakika sonra Rumen ekibi sağ kanattan geliyor. Bekir'in ıskaladığı topta Marius Nicolae skora eşitliği getiriyor. Dakika 15. Vaslui 1, Fenerbahçe 1. Görüntüler ikinci yarıdan. Serbest vuruşu Vaslui kullanıyor. Bu pozisyonda hakem Sergi Karasev'in kararı Caner Erkin'in topa eliyle müdahale ettiği yönünde penaltı noktasına gelen Endo'ya vuruşu Volkan başarılı. Volkan Demirel bu kurtarışıyla takımını adeta ipten alıyor. Fenerbahçe sağ kanattan yine Gökhan Gönülle geliyor. Gökhan Gönül içeri yapası dirk kayt mükemmel bir gole imzasını atıyor dakika 71 gol Dirk Kuyt. Bu gol Dirk Kuyt'in sarı lacivertli formayla attığı ilk gol. Alex serbest vuruşu kullanan isim. Dirk Kuyt 76. dakikada sarı lacivertli takıma iki farklı üstünlüğü getiriyor. Vaslui 1 Fenerbahçe 3 Kayıt'ın ikinci, Fenerbahçe'nin üçüncü golü bu şekilde geldi. 85. dakikada Dirk Kayt yerini Musa Sova bırakıyor. Ve 90 dakikada Musa Sova bu mükemmel golle maçın skorunu belirliyor. Fenerbahçe, Vaslu'yu deplasmanında aldığı dört birlik galibiyetle bir üst tura yükseliyor.